Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Yunusları öğreneceğiz. Yunuslar denizde yaşayan neşeli ve zeki hayvanlardır. Onların en dikkat çeken özelliği akrobatik hareketleri ve arkadaş canlısı tavırlarıdır. Yunuslar genellikle denizlerin derinliklerinde ya da deniz kenarlarında yaşarlar. Yunuslar genellikle balıklar veya küçük deniz canlılarıyla beslenirler. En büyük özelliklerinden biri de zekalarıdır. Oyun oynamayı ve farklı hareketler yapmayı çok severler. Küçük yunus yavruları da vardır. Onlar anneleriyle birlikte yüzer ve oyun oynamayı öğrenirler. Yunuslar genellikle ıslık gibi sesler çıkarır. Bu şekilde iletişim kurarlar. Aynı zamanda sosyal ve sevecen canlılardır. Yunuslar gerçekten harika deniz canlılarıdır. Onlarla ilgili daha çok şey öğrenmek ister misiniz? Belki bir gün denizde yunuslarla yüzebilirsiniz. Yeni bilgiler öğrenmek için kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımıza bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.